Yağmurun altında kaldım. Dolu yağdı orada. Sabaha kadar bir Allah'ın kulu gelip bana aç suyu iç demedi bana. Ben suyunda da değilim. Bana canlarımı verselerdi yeterdi bana. Onu bile yapmadılar. Ben onu size belirtmek istedim. Sizden ricam sesinizi
Ben kardeşimin katillerinden hakkımızı istiyorum. Bebeğimizin hakkını istiyorum.
yani 4 gün boyunca neredeydi?
Ölmek istemiyorlar diye bağırdılar.
Biz hep benim kardeşim hadi hadi dediler, hadi dediler.
Sesine ses olmadık. Adalet istiyorum ben.
Ölmek istemiyoruz dediler. Biz bebeğimizin sesini duyduk. Bebeğimizin sesini duyduk ama biz bir şey yapamıyoruz. Biz 4 bacıyız.
30 yaşındaydı benim kardeşim.
Bir de annem var. Babam yok. Babam rahmetli. Biz 4 bacı. Ben gittim. Kepçecinin ayağını öptüm. Bana dediği şey benzini ben koydum dedi. Bana benzinin hesabını yaptılar benzinin. Benim canım orada giderken diyorum ki ses var. Gelin dinleyin, gözünüzle dinleyin. Ben yalan söylüyorsam gelin 2 dakika dinleyin. Onu bile yapmadılar bize. Onu bile yapmadılar. Benim annem evde arabaların altına atıyor kendisini. Bir tane oğlu var. Benim annem 68 yaşında el arabasıyla eşya satarak benim kardeşimi evlendirdi. Babamdan aldığı 2-3 kuruş parayla, benim babam rahmetli 2016'da öldü. Biz 5 kardeşiz.
Benim kardeşim ölmek istemiyordu.
Bir kardeşimiz vardı. Başka kimsemiz yok bizim. Ben eşimden ayrıyım. Ablam eşinden ayrı. Benim bir oğlum bir kızım var. Üniversiteye hazırlık yapıyor. Benim kızım çadırın altında. Ders çalışmaya çalışıyor. Oğlum ortaokula gidiyor. Hiçbir şey yok. Hiç. Üçüncü günü muhtar geldi. Muhtar bana diyor ki su dağıttık diyor. Su vermiş bana, su ver. Ben suyu istemiyorum. Bana kardeşimi verselerdi başka bir şey istemiyorum. Akut'un yaptığı şey bu. Dördüncü güne kadar neredelerdi? Hani hak, biz de insanız. Hani biz bu devletin altında yaşıyoruz. Bu bayrağın altında yaşıyoruz.
Ben başımızdakinin üç canımın hakkını helal etmiyorum.
Hepimiz kardeşiz. Biz hepimiz kardeşiz.
Eğer siz başa gelirseniz hesap soracaksınız.
Helal olsun.
Ben sizden başka istemiyorum. Benim kardeşime eğer adalet varsa kardeşim için işleyecek bu adalet. Şu bebeği görüyor musunuz?
Benim kardeşim 12 ay askerlik yaptı.
Kalsın sıcakta enkazdan çektiklerinde.
Hakkari Şemdinli'de yaptı. Bir tane kardeşimiz oldu hadi dedi biz gidecek dedim. Askeri görevini yapacak dedim. Bu millet için canını verse bile ne verecek dedi. Gitti yaptı 12 ay boyunca benim kardeşim askerlik yaptı. Hakkari Şemdinli'de komando olarak mavi bereli olarak yaptı. Bunu hak etmediler. Bu bebek bunu hak etmedi. Ben 3 aylık, ben ilk defa hala oldum. Başka da hala olmayacağım. Benim bir tane kardeşim vardı. Onu da benden aldılar. Ölmek istemiyorum diye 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 can verdi benim yeğenimle kardeşim. Ve bunu videoya çekti sahil güvenlik. Seslerini de duydular kendileri. Bu ne? Katillik değil mi? Bu katil değil mi? Ne bu o zaman? Bana bir söyleyin, bu ne? Ne yapabiliriz biz? Biz 4 tane bayan o enkazın altında nasıl kaldırabilirim?
Bunların hakkını alacağınıza inanıyorum başkanım.
Ben tırnaklarımla kazırım. Kardeşimi çıkaracağım bilseydim ama enkaz var.
Ben yolunuzdayım.
Enkazı kocaman enkaz.
Ben size bir şey diyemiyorum artık. Kardeşimin hakkını istiyorum. <laughs> Diri diri öldüler onlar, diri diri. Diri diri öldüler.
Teyzesi ölmek istemiyorum diye diye can verdi teyzesi. Biz duyuyoruz. Herkes duyuyor ya.
Benim bir kardeşim vardı.
Bir tane kardeşimiz vardı bizim.
Ben bir daha hala olamayacağım biliyor musunuz?
Ailelerimiz hala enkaz altında kireç atıyorlar.
Kireç aratıyorlar.
Kireç atıyorlar kokuları çıkmasın diye.
Daha canlar var, kireç atıyorlar başkanım, lütfen yapmasınlar bunu.
Bu ağır.
Ben
Hiç
Zorumuza gidiyor.
biliyorum.
Biz bir şey istemiyoruz.
Allah'ım hiçbir evine, hiçbir kimsenin evine ateş düşürmesin.
Ölülerimizi çıkarsınlar bari.
Ateş bizi yaktı, başkasını yakmasın.
Biliyorum ben sözünüzü, ben inanıyorum bu sefer.
Biz Hataylı olarak ölüme terk edildik.
Her şey çok güzel olacak.
4 gün boyunca ölüme terk edildik.
İnanıyorum ben.
Bile bile bunu yaptılar. Başka bir şey yok.
Ben her şey çok güzel. Ben eşarp takıyorum. 39 yaşındayım. Kardeşimin yasını tutuyorum. Çadırın altında engelli çocuğumla.
Bize çadır ilk biz 16 gün boyunca çadır gelmedi bize.
Kimse gelip bize bakmadı.
Bize gönüllüler İstanbul'dan çadır gönderdiler.
Eğer adalet varsa bize de işlesin. Ben inanıyorum. Ben inanıyorum bu sefer her şey çok güzel olacak. Çatır çatır. Hepsini var ya böyle gömeceğiz. Benim kardeşim canlı canlı gömüldüyse onlar da gömülecek. Ben buna inanıyorum. Gerçekten inanıyorum. Hiçbir zaman inancımı bir yitirmedim.
Gönüllüler bize geldiler. Her şeyde gönüllü vardı bize. Biz devletten bir şey görmedik.
Alinam var ya bak Alinam, Alinam.
Hiçbir şey görmedik devletten.
Hala olamayacağım ben bir daha bakın. Bu kızın günahı neydi?
Hep benim kardeşimi bize göstermediler bile.
Deprem öldürmüyor.
Kefensiz girdi mezarın içine benim kardeşim.
İhmalkarlık öldürüyor.
Kefen bile ayak tabanını gördük biz sadece kendisini. Göstermediler bize. Ama yeğenimi gördüm.
Bize de adalet işlesin benim kardeşime de.
Çünkü yeğenim daha 3 saat önce ölmüştü. Sıcakta vücudu onun. 3 saat önce bir bebeğin, 3 aylık bebeğin vebali onların boynuna olsun. Bunu yapanların vebali boynuna olsun.
Ben kazandığım gün bu eşarpı çekeceğim.
Sesimize ses olun. Bizi savunun. Biz başka bir şey istemiyoruz.
Sen de mi teyzesi?
Bizim evet, biz kardeşiz hepimiz. Enkazlarımıza kireç attılar. Müsaade etmeyin, çıkartsınlar bizim canlarımızı. Biz başka hiçbir şey istemiyoruz bunlardan.
Tamam Eylem.
Siz de hakkınızı helal edin bize. Size helal olsun.
İnanıyorum ben size.
Ama ne olur canlarımızı çıkartın enkazdan.
Biz bir şey istemiyoruz.
Ben ta Mustafa
Engelleyin.
Biz malda, mülkte, parada gözümüz yok
Kemal'den geldim, sizin için
Yakınınız öldü mü
bizim.
geldim.
bilmiyorum.
Keşke benim kardeşimi kurtarsaydınız da başka bir şey iste.
Kardeşim için geldim.
Ben toprakta da yatarım.
Yakınınız, amcamların babaların enkazdan.
Ömür boyu mezarda da yatarım.
Kardeşim için geldim.
Ama kardeşimi verselerdi bana sadece.
Bize sahip çıkın. Bizi sahipsiz bırakmayın Meral Hanım.
Kardeşimi verselerdi benim kardeşim. Başka bir şey istemiyoruz biz. Hepimiz bu bayrağın altında yaşıyoruz.
İletişim bilgilerini alacaksın.
Hepimiz bu bayrağa kurban oluruz. Taşına, toprağına, memleketimin her karışına.
Ben bu işi takip edeceğim. Onun
Tamam.
Canlarımızı çıkartın ya.
için alıyorum.
Tamam.
Tamam. Şimdi bu benim özel kalem müdürem.
Canlarımız enkaz altında. Kireç atmak nedir?
Tamam.
Şey yapacağız.
Bu bize saygısızlık, bu bize küfür.
Takip edeceğim.
Tamam.
Tamam.
Ha?
Canlarımızın üzerine kireç atmayın, oradalar.
Tamam. Ver numaranı.
Eylem 0535 557 84 68.
Ver numaranı.
Daha yüzlerce, binlerce insan var yer altında.
Meral Hanım, ne olur annesin.
Dolu. Her taraf yığın yığın dolu daha insanlar.
Canlarımız enkaz altında, bize yardım edin.
Gitti canlarımız. Geri gelmezler. Toprak azı onlar.
Benim ailemden belki 30-40 kişi de benim ailem.
10 tane 10 tane verdik biz şehit toprak altına.
Aile aile, 5 kişi, 4 kişi, 6 kişi, hepsi böyle aile aile.
10 tane. 14 yaşında, 16 yaşında, 3 aylık, 30 yaşında.
Biz buraya gelirken bile utandık.
Onların vebali herkesin boynunda, onların boynunda olsun inşallah.
Bize bir şey diyecekler mi acaba?
Tekrar söylüyorum. Adın ne?
Tamam anne.
Meyra.
Tamam. Allah hiç kimsenin
Esma.
İsyan etme, isyan etme Rabbimiz. İsyan etme. Ben ev temizliğine giden çalışan bir bayanım. Hiçbir şeyden gocunmam. Hiçbir şeyden.
Benim gibiymişsin.
Hiçbir şeyden gocunmam.
Benim gibiymişsin.
Taşı sıksam taşının suyunu çıkarırım ben.
Tamam ya, tamam kızım bak.
Ama kardeşimi çıkaramadım çünkü enkazlar çok yüksekti, çıkaramadım.
Biz vicdan azabı çekiyoruz onları çıkartamadık diye.
Öyle olur. Bak şimdi öyle olur. Şimdi önce kendinizi suçlu hissedeceksiniz.
Evet.
Öyle hissediyor insan.
Başımı yastığa koyduğum zaman rahat yatamıyorum ben.
Genel psikoloji bu olur.
Benim yüzümden mi diyorum acaba kardeşimi ben girseydim çıkarabilir miydim diyorum.
Ha. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Öyle diyorum artık ben kendisine.
Öyle olur. Bak öyle olur. Öyle olur. Yapma. Yapma. Bak ben şimdi iletişim bilgilerinizi aldım sizin. Bak hoca.
Annem 68 yaşında arabanın altına yaptı iki günden kendisini.
Biliyorum başkanım. Sağ olun başkanım.
Öyle olur. Bak öyle olur.
Kardeşim için.
Öyle olur. Öyle olur. Bak senin evlatların var. Bak Allah aşkına. Bak isyan etmek tamam, ona bir şey demiyorum.
Hatay'ı ölüme terk ettiler, bizleri ölüme terk ettiler.
Biz bilgilerini
Biz maddi bir şey istemiyoruz.
Yok tabii biz yanınızdayız yani.
şimdi bak. Yani
Biz manevi olarak yanımızda olun.
Takip edeceğiz. Hakkı hukuku.
üzerinden konuşmuyoruz ama bu halde mücadeleyi veremez.
Hakkı hukuku tabii ki. Tabii o da öyle. Başka bir şey anlamadık.
Herkesi susturuyorlar.
Tekrar açık.
Herkesi. Konuşanı alıyorlar, alsınlar bizi. Biz canlarımızı istiyoruz, bir şey değil.
Biraz daha kendine abla.
Yok yok.
Bak biraz kendine hakim olacaksın. Bak duyduk, bak babasını alsın.
Her devlet görevlisi dinlemek zorunda. Hiç kusura bakmasın.
Verecekler. Bu bir görev.
Biz de dinlemek zorundayız.
Vereceksiniz. Ben de bunun hukuki faslını, diğer faslını söz veriyorum bak herkesin huzurunda takip edeceğim kızım.
Gerekirse de gayret edeceğiz hep beraber.
Tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ananın, annenin ellerinden öp benim için.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Evlat acısı dünyanın en zor işidir. Cenab-ı Hak onu unutturmasın.
Amin.
Tamam mı? Tamam mı?
Amin. Allah razı olsun.
Bak onu unutturmasın. Onu unutturmasın.
Allah ayağınıza taş değdirmesin.
Bak Allah bunu unutturmasın anacığına.
Gitsin önce.
Benim için şimdi
Çadırda kalıyoruz.
Ha, duyunca geldim.
bak tekrar söylüyorum.
Evet. Biz kardeşini modernlerde
Kardeşiz zaten. Biz dört bacı.
Biliyorum bu
yakalayamadık, buraya geldik.
Tamam, tamam.
bacımızın iletişim bilgilerini aldım. Tamam. Takip edeceğim kızım.
Tamam.
Tamam.
Sağ olun.
Gerekirse
Bir şeyler ikram
Allah razı olsun.
yani sizden
edelim. Yukarıda
Çok teşekkür ederim.
tanıyorsun.
mutfağımız var. Hayır,
Siz bize
Tanıyorum tabii ki.
mutfağımız var.
misafir olun.
Her zaman
Yani
Sağ olun.
arkanızdayız.
Siz bizim
Ben burada
hani mecliste
çadırlarımıza gelin.
çadırlara uğradık. Ben burada mutfakta yemek yiyeceğim.
sizleri çıkarıyorum biliyorsunuz.
Sonra Adana'ya
Evet.
Sesinizi, her şeyinizi.
Evet.
yok, hayır, misafir etsinler sizi bende.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Siz buyurun gelin, bizim
Yani
Onlar anladın şimdi işte.
misafirimiz olun.
hayır mutfağımız var.
Ay.
Biz size
Onlar
Ben de oturacağım.
kahve ikram edelim.
hayır, onlar benim tipimde hatun kişiler, sen onlara gideceksin.
Tamam, anladım, anladım.
Muhterem.
Tamam, tamam, tamam.
Bekleriz her zaman Meral Hanım, unutmayın.
Bak ben onu ya bak unutursan beni bağır.
Gelin. Bizi unutmayın, olur mu?
Bak geçmedi bir şey kalmadı başımda.
Kardeşimi, gelinimizi, bebeğimizi unutmayın lütfen.
Girin. Yok söz ya, söz.
Tamam.
Söz, söz. Ama annenize iyi bakın.
Tamam.
Benim için iyi bakın. Bak siz yanıyorsunuz tamam.
Ona kurban olurum ben, ona kurban olurum.
Bak başka bir şey.
Kurban olurum ben, ona, anama kurban olurum ben.
Başka bak tamam. Bak Mehtap.
Kardeş acısını da tattım. Evlat acısını da ablam tattı. Kızım bak, evlat acısı çok zor bir iş.
Allah kimsenin başına vermesin.
Annenizin elinden tutun. Bunu bize yapın.
Bizi unutmayın olur mu?
Bak bu sesi bana duyurun, başkasına duyurun ama annenize ne olur.
Gelin.
Bak ne olur.
Zaten onun önünde ağlayamıyoruz ki.
Bak ne olur. Ne dedim anladınız siz beni.
Çok teşekkür ederim. Allah
Yolunuz açık olsun.
Hadi bakalım.
razı olsun.
Sağ olun.